Meriç uzun yıllar boyu Edirne yaşamına aktif olarak katılan bir nehir ve burada bir ulaşım yapılma sorunu var. Fakat ulaşım sorununun erken dönemlerde nasıl çözüldüğüne dair fazla bir bilgimiz yok. Yani genelde biz buradaki bir köprü süreciyle karşılaşıyoruz ama bunlar oldukça geç süreçli köprüler olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle Karaağaç'ın büyük bir ehemmiyet kazanmasından sonra 19. 18. yüzyıl ve 19. yüzyıl süreçleri itibariyle burada bir ulaşım sorunu ortaya çıkmış oluyor. Daha önceki süreçlerde ahşap köprüler olduğunu biliyoruz. Fakat bu ahşap köprülerin tarihlemesi konusunda ciddi sorunlar var, tartışmalar var. Fakat tarihsel olarak bildiğimiz 2. Mahmut döneminde burada bir ahşap köprü oldu ve çok iyi durumda olmaması nedeniyle 2. Mahmud'un emriyle bir taş köprü yapımına başlandığına dair kayıtlar var. Daha sonraki süreçte bu köprü Sultan Abdülmecit zamanında tamamlandığı için köprü genellikle Mecidiye Köprüsü olarak biliniyor. Özellikle Meriç'e suların çekilmesiyle birlikte biz bu eski ahşap köprünün ayaklarını görmeye başladık ki bu da enteresan bir durum. Yani daha önceki yıllarda pek öyle karşımıza çıkmayan bir durumla karşı karşıyayız.